Deksametazon nedir? Hangi hastalıklarda nasıl kullanılır? Medicana Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Deksametazon glukokortikosteroid olarak sınıflandırılır ve kanser tedavisinde birçok kullanıma sahiptir. Bir anti-inflamatuar ilaç olarak deksametazon vücudun çeşitli bölgelerindeki iltihabı hafifletir. Özellikle omurga ve beyin tümörleri ile ilişkili şişliği, ödemi azaltmak ve göz iltihabını tedavi etmek için kullanılır. Alerjik reaksiyonları tedavi etmek veya önlemek için bazı otoimmün hastalıkların, cilt rahatsızlıklarının, astımın ve diğer akciğer rahatsızlıklarının tedavisi olarak, lösemi, lenfoma ve multipl miyelom gibi çeşitli kanserlerin tedavisi için, bazı kemoterapi ilaçlarıyla ilişkili bulantı ve kusmayı tedavi etmek için, şiddetli iştah sorunu olan kanser hastalarında iştahı uyarmak için kullanılır. Ayrıca adrenal yetmezlik durumlarında steroidlerin yerini almak için kullanılır. Bir ilaç bir kullanım için onaylanmışsa, doktorlar bazen yararlı olabileceğini düşünüyorlarsa aynı ilacı diğer problemler için kullanmayı tercih ederler. Deksametazon nasıl çalışır? Kortikosteroidler doğal olarak vücuttaki adrenal bez tarafından üretilir. Kortikosteroidler vücut sistemlerinin çoğunun kalp, bağışıklık, kaslar ve kemikler, endokrin ve sinir sistemi işleyişini etkiler. Karbonhidratlar, protein ve yağların metabolizması üzerindeki etkiler dahil olmak üzere çok çeşitli etkiler sergilerler. Sıvı ve elektrolit dengesinin korunmasına yardımcı olurlar. Deksametazon bir kortikosteroid olarak sınıflandırılır ve kanser tedavisinde birçok kullanıma sahiptir. Çalışmasının bir yolu iltihabı şişmeyi azaltmaktır. Bunu enfeksiyonla savaşan beyaz kan hücrelerinin vücudunuzdaki şişme bölgesine seyahat etmesini önleyerek yapar. İlacın anti-inflamatuar özelliklerinden yararlanan kortikosteroidler tümörlerin etrafındaki şişmeyi azaltmak için kullanır. Örneğin omurga, beyin veya kemikteki tümörler etrafındaki şişmeyi azaltarak tümörün sinir uçlarındaki basıncını azaltabilir ve baskı yapan tümörün neden olduğu ağrı veya diğer semptomları hafifletebilir. Bu ilacın çalışmasının bir başka yolu vücudun normal bağışıklık sistemi yanıtlarını değiştirmektir. Kortikosteroidler belirli hücrelerin programlanmış hücre ölümüne neden olarak çalışabilir ve bu da hastalığınızla savaşmanıza yardımcı olabilir. Deksametazon ayrıca kemoterapinin neden olduğu bulantının kısa süreli tedavisinde de kullanılır. Bunu nasıl yaptığı tam olarak anlaşılamamıştır. Şiddetli iştah sorunu olan hastalar için iştahı uyarmak için de kullanılmıştır. Kortikosteroidler adrenal yetmezlik durumlarında steroidlerin yerini almak için kullanılır.
Deksametazon hastalara hangi formlarda verilebilir? Bu ilaç size birçok şekilde verilebilir. Hap formunda, çeşitli tablet boyutlarında mevcuttur. Damara infüzyon yoluyla da verilebilir. Deksametazon göz damlaları birçok göz durumunu tedavi etmek veya önlemek için verilir. Cilt bozukluklarını tedavi etmek için bir losyon olarak deksametazon verilebilir. Alacağınız deksametazon miktarı genel sağlığınız veya diğer sağlık sorunlarınız ve bu ilacı alma nedeniniz de dahil olmak üzere birçok faktöre bağlıdır. Doktorunuz dozajınızı ve programınızı belirleyecektir. Yan etkileri. Deksametazonun yan etkileri hakkında hatırlanması gereken önemli şeyler. Çoğu insan listelenen tüm yan etkileri yaşamaz. Yan etkiler genellikle başlangıçları ve süreleri açısından tahmin edilebilir. Yan etkiler neredeyse her zaman geri dönüşümlüdür ve tedavi tamamlandıktan sonra kaybolacaktır. Yan etkileri en aza indirgemek veya önlemek için birçok seçenek vardır. Deksametazon alan hastalar için aşağıdaki yan etkiler yaygındır. yüzde otuzdan fazla görülür. İştah artışı, sinirlilik, uyku güçlüğü, ayak bileklerinizde ve ayaklarınızda şişme, sıvı tutma, göğüste ağrılı yanma hissi. Deksametazon alan hastalar için daha az yaygın yan etkiler yüzde onundan azında görülür. Baş ağrısı, baş dönmesi, ruh hali değişiklikleri, katarakt ve kemik incelmesi uzun süreli kullanımda. Bu liste deksametazon alan kişiler için yaygın ve daha az yaygın yan etkileri içerir. Hastaların yüzde onundan azında meydana gelen çok nadir yan etkiler burada listelenmemiştir. Bununla birlikte olağan dışı semptomlar yaşarsanız daima doktorunuza bilgi vermelisiniz. Doktorunuza ne zaman başvurmalısınız? Aşağıdaki belirtilerden herhangi birini yaşamanız durumunda gece veya gündüz derhal doktorunuza başvurun. otuz sekiz derece ateş, titreme, olası enfeksiyon belirtileri, düzensiz veya hızlı bir kalp atışı, nefes darlığı veya göğüs veya çene ağrısı hissediyorsanız acil yardım alın ve doktorunuza bildirin. Ani kafa karışıklığı yaşamanız halinde aşağıdaki belirtiler tıbbi müdahale gerektirir ancak acil durumlar değildir. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ettikten sonraki yirmi dört saat içinde doktorunuza başvurun. Aşırı yorgunluk, olağan dışı kanama veya morarma, siyah veya katran dışkı, dışkı veya idrarda kan, mide bulantısı, kusma, baş dönmesi veya baygınlık hissi, kalıcı baş ağrısı, şiddetli sıcak basmaları veya ruh hali değişimleri, uyku yetersizliği, şiddetli iskelet ağrısı, zor veya ağrılı idrara çıkma, artan idrara çıkma veya şiddetli susuzluk. Görme değişiklikleri, bulanık görme, göz ağrısı, akıntı. Cildinizdeki yeni döküntüler veya değişiklikler, ayakların veya ayak bileklerinin şişmesi, ani kilo alımı, haftada üç kilodan fazla, bir bacakta veya kolda şişlik, kızarıklık ve ağrı.
Bu tür olağan dışı semptomlar yaşarsanız daima doktorunuza bilgi verin. Önlemler. Deksametazon tedavisine başlamadan önce doktorunuza aldığınız diğer ilaçları, reçeteli reçetesiz satılan vitaminler, bitkisel ilaçlar ve benzeri dahil anlattığınızdan emin olun. Doktorunuz özellikle izin vermedikçe aspirin veya aspirin içeren ürünler almayın. Deksametazon alırken doktorunuzun onayı olmadan herhangi bir aşı yaptırmayın. Günlük deksametazon hapları kullanıyorsanız, uzun bir süre boyunca ilacı aniden bırakırsanız ciddi yan etkiler ortaya çıkabilir. Doktorunuz tarafından yönlendirilmedikçe bu ilacı almayı bırakmayın. Deksametazon dozunu kendi başınıza değiştirmeyin. Bu tedaviye başlamadan önce hamileyseniz veya hamile olma ihtimaliniz varsa doktorunuza bilgi verin. Hem erkekler hem de kadınlar için deksametazon kullanırken hamilelik, hamile bırakma planlaması yapmayın. Bu ilacı kullanırken hem kadın hem de erkekler için kontrasepsiyon bariyer yöntemleri önerilmektedir. Tedaviden sonra güvenli bir şekilde hamile kalabileceğiniz veya bir çocuğu düşünebileceğiniz zaman doktorunuza danışın. Bu ilacı alırken emzirmeyin. Öz bakım önerileri. Bu ilacı uzun bir süre kullanıyorsanız enfeksiyona daha duyarlı olabilirsiniz. Size göz damlası veya göz merhemi verilirse ışığa daha duyarlı olabilirsiniz. Güneş gözlüğü takmak yardımcı olabilir. Damlalar veya merhem gözlerinize yerleştirildikten sonra kısa bir süre için biraz bulanıklık fark etmek normaldir. Görme bulanıklık veya göz ağrısı değişikliklerinizi doktorunuza bildirin. Size göz damlası veya merhem verilirse kontak lens kullanıp kullanamayacağınızı doktorunuza sorun. Göz damlası koymadan önce gözlerinizde bakteriyel enfeksiyon olasılığını azaltmak için ellerinizi iyice yıkayın. Cilt bozukluklarını tedavi etmek için losyon, topikal olarak deksametazon alıyorsanız cildin açık bölgelerine veya açık veya ağlayan yaralarınız varsa uygulamayın. Bunu doktorunuza danışın. Mide sıkıntılarınızı azaltmak için bu ilacı yiyecekle birlikte alın. Ayrıca bu ilacı günün erken saatlerinde alın. Mümkünse öğlen on ikiden önce. Böylece geceleri daha iyi uyuyabileceksiniz. Diyabetiniz varsa bu ilaç kan şekeri seviyenizi artırabilir, daha sık izlenmeye ihtiyacınız olabilir. Sıvı alımınızı kısıtlamanız, en iyi beslenmeyi sürdürmeniz söylenmedikçe her yirmi dört saatte iki ila üç litre sıvı için. Güneşe maruz kalmaktan kaçının. S P F on beş güneş kremi kullanın ve koruyucu kıyafetler giyin. Bulantıyı azaltmak için doktorunuz tarafından reçete edildiği gibi bulantı karşıtı ilaçlar alın ve az ve sık yemek yiyin. Genel olarak alkollü içeceklerden kaçınılmalıdır. Ayrıca kafein alımını da sınırlandırmalısınız. Özellikle kola, çay, kahve ve çikolata.
İzleme ve test. Deksametazon alırken yan etkileri izlemek ve tedaviye yanıtınızı kontrol etmek için düzenli olarak doktorunuz tarafından kontrol edilirsiniz. Tam kan sayımınızı ve diğer organların, böbrekleriniz ve karaciğeriniz gibi işlevini izlemek için periyodik kan testleri de doktorunuz tarafından takip edilir.